Beyniniz, evrendeki en karmaşık yapılardan biri ama bildiğinizin çoğu sadece buzdağının görünen kısmı. Şimdi beyninizle ilgili sizi şaşırtacak 10 inanılmaz gerçeğe göz atacağız. Sonuncusu aklınızı başınızdan alabilir. Dikkatli izleyin. Birinci gerçek. Beyniniz 100 milyardan fazla sinir hücresine sahip. Evet, neredeyse Samanyolu'ndaki yıldızlar kadar çok nöron var. Her biri saniyede binlerce sinyal gönderiyor ve birbiriyle iletişim halinde. Düşünsenize, kafanızın içinde sürekli çalışan koca bir şehir var. Ama peki bu şehir tek bir siz yaratabilir mi? Ve işin ilginç kısmı, nöronlar birbirleriyle sadece elektrik sinyalleriyle değil, kimyasallarla da iletişim kuruyor. Bir düşünün, siz farkında bile olmadan beyninizin içinde neler oluyor olabilir? İkinci gerçek, beyniniz bir elektrik santrali gibi çalışıyor. Beynin ürettiği elektrik enerjisiyle küçük bir ampulü yakabilirsiniz. Ama bu enerji sadece ampulü değil, düşüncelerinizi, duygularınızı ve kararlarınızı yönlendiriyor. Siz farkında olmadan beyniniz her an milyonlarca işlem yapıyor ve sizin hayatta kalmanızı sağlıyor. Peki hiç düşündünüz mü? Sizin fark ettiğiniz bilinçle beyninizin yaptığı işlemler arasında ne fark var? Beyninizde farklı bölgeler farklı görevleri yerine getirirken farklı elektrik dalgaları üretir. Yani bir düşünürken beyninizde adeta bir senfoni çalıyor. Üçüncü gerçek, rüyalar beyninizin gizemli laboratuvarı. Uyurken beyniniz sadece dinlenmez, gün içinde yaşadıklarınızı işler, duygularınızı düzenler ve yeni fikirler üretir. Bu yüzden bazı rüyalar sizi hem şaşırtır hem de ilham verir. Mesela bazı buluşların ve sanat eserlerinin fikirleri rüyalardan doğmuştur. Siz hiç rüyanızda bir çözümü bulup bu gerçek olabilir mi dediniz mi? Ve işin daha da ilginç kısmı, beyniniz bazı anıları rüyalar sırasında önem sırasına göre tekrar sıralar. Sizce rüyalar sadece hayal mi yoksa bilinçaltının planlı bir çalışması mı? Dördüncü gerçek, beyniniz acıyı hissetmez. Beynin kendisi ağrı reseptörüne sahip değil. Peki, öyleyse siz nasıl baş ağrısı veya beyin cerrahisi sırasında acı hissediyorsunuz? Cevap, vücudun diğer bölgelerindeki sinirler beyinle iletişim kurarak bu acıyı size iletir. Beyniniz hem acıyı üretir hem de hissedilmesine izin vermez. Ve düşündüğünüzde bu ne kadar çılgın bir mekanizma, değil mi? Beşinci gerçek, beyniniz kendini yeniden şekillendirebilir. Buna nöroplastisite denir. Yeni bir beceri öğrenmek, farklı bir dil konuşmak ya da bir enstrüman çalmak beyninizi fiziksel olarak değiştirir.
Her yeni bilgi ve deneyim beyninizi güçlendirir ve daha dayanıklı hale getirir. Şimdi düşünün, siz şu an bu videoyu izlerken beyniniz aktif bir şekilde değişiyor ve en güzel kısmı beyin sadece gençlerde değil, yaşlılarda da değişebilir. Yani 80 yaşında bile yeni şeyler öğrenebilir, beyninizi taze tutabilirsiniz. Altıncı gerçek, beyniniz çok fazla enerji harcar. Vücut ağırlığınızın sadece %2'sini oluştursa da toplam enerjinizin %20'sini tüketir. Yani oturup düşünmek bile enerji isteyen bir iştir. Peki zihinsel yorgunluk hissinizin nedeni bu olabilir mi? Beyin sürekli çalışıyor. Her düşünce, her anı ve her karar enerji harcıyor. Siz hiç neden çok yoruldum diye düşündünüz mü? İşte bunun cevabı burada. Yedinci gerçek. Beyniniz hatıraları asla tam olarak silmez. Bir şeyi unuttum desek bile anılar bir yerlerde saklanır. Bazen bir koku ya da bir şarkı onları aniden geri getirir. Beynimiz bu kadar güçlü bir hafızaya sahipken unutmak gerçekten mümkün mü? Düşünün, çocukluk anılarınız hala beyninizin bir köşesinde saklanıyor olabilir. Siz en unutamadığınız hatıranızı hatırlıyor musunuz? Sekizinci gerçek. Beyninizin %75'i sudan oluşur. Evet, beyninizin çoğu su ve bu su beynin elektriksel ve kimyasal aktiviteleri için hayati öneme sahip. Dehidrasyon bile hafızayı, konsantrasyonu ve ruh halini etkileyebilir. Siz hiç susuz kaldığınızda düşüncelerinizin yavaşladığını hissettiniz mi? İşte bu yüzden su içmek beyniniz için hayati. Dokuzuncu gerçek. Beyniniz zaman algınızı değiştirir. Yoğun stres altındayken zaman yavaşlar gibi gelir. Beyninizin belirli bölgeleri tehlike veya heyecan durumunda dakikaları saat gibi algılayabilir. Peki siz hiçbir olayın çok uzun sürdüğünü düşündünüz mü ama aslında sadece birkaç saniye geçtiğini fark ettiniz mi? Beyin, zamanı kontrol eden gizli bir sihirbaz gibi. 10. gerçek. Beyninizin potansiyeli hala keşfedilmeyi bekliyor. Bilim insanları beynin kapasitesini hala tam olarak anlamış değil. Teorik olarak beynimiz sınırsız bilgi depolayabilir gibi görünüyor. Ve belki de gelecekte insanlar beynin tüm gücünü kullanmayı başaracak. Sizce insanlık bir gün beyninin tüm potansiyelini açığa çıkarabilir mi? Beyninizin sırlarını öğrendikten sonra şaşırdınız mı? Bu 10 inanılmaz gerçek, kafamızın içinde ne kadar karmaşık ve güçlü bir evren olduğunu gösteriyor. Siz de farkında olmadan her an beyninizi geliştirebilir ve yeni şeyler öğrenebilirsiniz. Yorumlarda hangi gerçeğin sizi en çok etkilediğini paylaşın ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Çünkü beyninizin sırları keşfetmeye devam ettikçe daha da büyüleyici hale geliyor.